Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yukarıdan bir tane kasamı indirdim aşağıya. Bunları sökeceğim. Bunların da yine saksılarını değiştireceğim. Yeni bir toprağa geçireceğim. Aralardan söküm yaptım. Söküm yaptıktan sonra da artık bunları da buradan söküp uzun saksılara dikme zamanı geldi. Çok güzel türler var içlerinde. Şunun e, Latte Rose veya Marum olduğunu düşünüyorum. Şöyle size her iki bitkiyi de e, getirdim. Bakın şu Latte Rose. Daha etli yapraklı, daha böyle güzel bir tür. Dibinde de yine var bir tane. E, şu mu hangisi şimdi bilmiyorum. Bu muhtemelen e, Marum arkadaşlar. Yazmamışım ama Marum'dur herhalde. Bu da sanırım bunun yavrusu. Böyle birkaç tane bakın sağda solda var. Şöyle yakın çekim yapayım. Bakın burada, burada, şurada e, birkaç tane de sattım. E, güzel, bereketli bir tür. Şu da çok güzel. Burada e, benim özel türlerimden, şu özel türlerden. Bunlar Dusty. Şunlar kristat olmuş. Bakalım hangi tür. Ee, bunları sökeceğim. Şurada kubit var. Bir tane bebiş. Şöyle bunların hepsini şurada da var. Bakalım bu kim? Bunu bilemedim. Şu an tam göremiyorum da. Ee, bunları sökeceğim. Şurada biraz sökülmüş bitkilerim var. Bunlar da yine e, dikilmeyi bekliyor. Bakın şöyle boy uzatmış. Şu süpürgemi de görüyorsunuz. Ee, şöyle bakın şu Ghost'un güzelliğine ve e, şuradan toprağa değdiği yerden kök yapmış. Şuraya kadar bu yaprakları alacağım ve toprağın üzerine yatırarak bunu bir güzelce dikmek istiyorum. Şurada Tutti Barnes efsanesi <laughs> var. Bakın şu güzelliğe. Bunların hepsi pembe pembe olacaklar arkadaşlar. Ee, Lovely Rose tepeçeliği almıştım. üç gün oldu olmadı arkadaşlar. Yavrular patlatmaya başlamış. Bakın böyle uzun boylu olanların çeliklerini alacağım. Tekrar köklendireceğim. Clara bebekleri var. Ee, böyle bunlar dikilecek. Dedim göstereyim. Şunları da e, buradan alacağım. Bunlar da ayrı bir saksıya gelsin. Ama çok güzel olmuş bu. Güneşi gördükçe çok güzel oluyorlar. Bakalım ne güzel renkler bizleri bekliyor. Sürpriz. Çok tatlılar, çok güzeller. Bakın harikalar.
Evet, saksımı aldım. Ee, gübreli, kompostlu, kendime göre bir e, toprak hazırladım arkadaşlar. Böyle altında kompostum var. Suladım ve tekrar e, sulamamak üzere. Şimdi bu nemli toprağa dikim yapacağım. Böyle bu kafi gelecek. Çok kuruydu çünkü toz gibiydi. Böyle bir ıslatmak gerekiyordu toprağı. Şöyle de bir havalandırdıktan sonra toprağı dikime geçebiliriz. Bakın kompostlar çıkabiliyor hemen. Böyle bu aralara dikmek biraz zor olabilir. Olacaktır da. Ama dikeceğiz. Böyle yapacak bir şey yok. Şimdi şimdi dikmeye e, başlayacağım arkadaşlar. Birkaç video öncesinde şöyle şunu göstermiştim sizlere. Şöyle çok tatlı bir tür. Bakalım e, nasıl bir şey olacak bu. E, çok hatırlamıyorum. Eski bitkilerimden mi acaba, onu da bilemedim, emin değilim. Şöyle şurayı keselim. Şu uzunluğu. Sonra da şu şöyle dikelim. <clears throat> Şöyle bu ne? Şöyle ezilmemiş toprak. Evet, Tolemansis mi? Tam hatırlayamadım ama e, şeye de benziyor bu biraz. Kompaktuma. Kompaktum ailesinden de olabilir. Şurada Adolfilerim var. Bakın şöyle Adolfi'yi dikeceğim. Dediğim gibi altı kompost olunca dikmesi de beni zorlayacak. Şöyle şu alt yapraklarını alayım. Biraz derine dikmek için. Şöyle. Yaş olduğu için elimizle mecburen şöyle birazcık destekleyeceğiz. Evet. <clears throat> Dikim videolarımız devam ediyor. Devam edecek de. Çok dikecek bitkiler var. Siz istiyorsunuz diye böyle biraz e, yavaş gidiyor. Çünkü e, dikmek de öyle hemen kolay değil. Saksılarımı bir gün öncesinden hazırlıyorum. Sonra e, İşte evdeki işleri hallet. Aşağıya in. Böyle bir zaman yaratmak gerekiyor insanın kendisine. Şu jelim, bakın bu jeliyi şuraya koyacağım. Bu jelim çok güzel oluyor kışın. Bakın şimdi şu renk uyumuna bakın şimdiden. Ne kadar güzel oldu şurası. Ee, arkasına ne dikelim? Arkasına ne dikelim? Şuradan sökeyim bir tane bitki. Mesela şu, evet, marrom dediklerimden sökebilirim. Şuradan, hadi bakalım şuradan başlayalım. Siz de görüyorsunuz ama uzaktan uzaktan tripodumu sürekli e, oynatamıyorum yerinden. Bakın çok tatlı güzel türler var. Şunları ayrı dikeceğim hep. Gruplandıracağım. Kışın sıkıntı olmasın. Evet, gel bakalım güzellik. Hı, şöyle bakın. Bölünebilir mi? Bir bakalım şimdi. Şöyle bir köklü ayırdım. Şunu da ayırdım. Şöyle yerlerine dikelim. Ne yaptım cımbızımı? Orada mı bıraktım? Şurada bırakmışım. Evet, şöyle şuraya bunu diktim. Yine böyle bir yakın olacak, sıkış olacak birazcık. Hmm, tatlı olacak yani. Büyüdüklerinde güzel olacaklar. Seni de alayım. Sen de bir değişiksin. Şöyle şuradaki şu güzelliği aldım. Yine daldım elimle. Pıtırcık da var dibinde. Harika olacak orası. Şöyle. Bakalım bu. Bunu bölmeyeceğim. Hiç bölmeyeceğim. Direkt böyle dikeceğim buraya. Dibinde de yavruları var. Heh. Şu, şu an tanıyamadım bunu. Kim olduğunu bilmiyorum. Yine şuraya bir marrom. Şöyle. Yani marrom olduğunu düşündüğüm için öyle diyorum. Bakalım biraz form alınca e, tam olarak ne olduğunu anlayacağız. E, marrom, Latte Rose, e, Black Prince, bunlar değişebiliyor arkadaşlar. Böyle Yani karıştırabiliyor insan. Ah, evet, burada ne var? Piyaç var. Şu piyaçı buraya... Ah, dur, bunu dikmemişim. Şu piyaçı da diktim. Sen kimsin? Seni de alayım şuraya. Şuraya alacağım. Zaten daha çok sökeriz dikeriz biz. Başka? Evet, şu güzelliği de buraya dikeceğim. Saksılar rengarenk olacaklar. Allah'ım, çok güzel görsellerimiz olacak. Şuraya da yine bir Adolfi. Evet, şöyle. Bakın, çok severim. Serrana. Daha hiç Serrana'm e, oldu. İlk e, sukulente başladığım zamanlarda Serrana'm oldu arkadaşlar ama çürüttüm. Daha sonra da tekrar e, ne bileyim sıra gelmedi tekrar edinmek için. Ama e, hediye geldi bu. Dilek Hanımcığımdan e, geldi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. E, ve yapraktan birkaç tane oldular. Bu da bebekli, hem kristat hem yanda böyle bebeği var. Şöyle dikmek istiyorum bunu. Biliyorum çok büyüyor. Çok geniş yer lazım Serrana'ya. Çünkü yayılarak yaprakları baya bir yer kaplıyor. Bakalım bu da Ganzao mu acaba? Biraz morarmış. Şuraya da şu jelimi dikeceğim yine. Şöyle. Yapraktan da çok kolay büyüyor jeliler. Sıkıntı olmuyor. Şöyle bir tane graptom var. Bu graptoyu şuraya dikeceğim. Hangisi şu an bilmiyorum. Evet. E, Tutibans'ı dikmeyeceğim buraya arkadaşlar. Tutibans'ı buraya almayacağım. Fakat şu kızımı dikmek istiyorum. Şimdi yapraklarını bakın şuraya kadar hep alacağım. Şöyle hep koparacağım.
Bu da çok tatlı renklenecek. Şunu da alacağım. Şuraya kadar toprağa gömeceğim çünkü. Şuradan kök yapmış zaten. Bakın. Şuradan kök yapmış. Şurayı alabilirim. Şöyle ve şuraya şu şekilde yatırmak istiyorum bunu. Şöyle. Evet, buraya da bunu diktim. Başka ne var? Burada oviferiumlar var. Oviferiumları şöyle şuraya bir tane. Şunun kökü yok. Köklenir inşallah. Başka buradan ne alabilirim? Bir tane söktüm. Şöyle bir tatlılık var. Bakın. Şu güzelliğe. Bu da çok güzel, özel bir tür diye şu an tahmin ediyorum. Çünkü tanıdık gelmedi. Yeni türlerimden olabilir. Buradan başka, başka, başka ne alayım? Şuradaki şu etli butluyu. <laughs> Şunu alayım. Hadi gel kızım. Sen de çok tatlısın. Bakın şu güzelliğe bakın. Güzel bir echeveria. Şu büyük. Şuraya alana dikmek istiyorum bunu da. Şöyle. Başka ne alalım? Marum aldık. Şu tombişi alalım. Farklı türlerden olsun. Güzel bir aranjman olsun bu. Bir de şurada monstruozu olmuş. Bu ne? Bu kim? Şöyle bir yakından bakalım. Bakın. Bu da çok pembe olacak bir tür. Hadi şunu da şuraya dikelim. Hadi kızım kimsin bir görelim seni de. Olmadı. Seni şu tarafa doğru şöyle meyil vereceğim. Hı. Şöyle olsun.
Şöyle. Diğer söktüğüm nerede? Bir tane daha sanki sökmüştüm. Hmm. Şunlar var şurada. Bakın. Sanki e, Blue Mist mi, Opalina mı? Bu da daha belli değil. Yok, bunu buraya dikmeyeceğim. Başka bir tür dikelim. Şöyle şuraya Lovely Rose almak istiyorum. Şöyle tepe çeliğini aldığım Lovely Rose burada yavru yapsın. Lovely Rose'lar da bu sene benim harika oldular. Maşallah diyorum. Ee, hepsi kelle almalık oldular. Büyük büyük oldular. Evet arkadaşlar, ben biraz farklı bitkiler getireyim. Şurada sadece Clara var. İki tarafa da bir Clara dikelim. Şöyle Clara'yı da dikeceğim. Şuraya da bir Clara dikelim. Hops, ah çıtladı yine. Ha, buradaymış benim aradığım tombik. Nereye koydum ki dedim. Şöyle şuraya dikeceğim seni. Evet, ben biraz farklı bitkiler getireyim burada. Şu, şunu da alabilirim. Şey bu. E, aprikot. Aprikot da alalım. Şurada altta kaldı. Heh. Aprikot. Aprikot. Aprikotu şöyle dikeceğim. Şöyle tatlı tatlı burada büyüsün. Evet arkadaşlar, fantom buldum. Fantom çok güzel bir tür. Vallahi hepsi güzel. Hep hani güzel güzel diyorum ya. Gerçekten e, bitkilerimin hepsi bana göre güzel. Şöyle şu kızaran melakomu buraya koymazsam olmaz arkadaşlar. Heh. Şöyle bastırdım. Şimdi bir de ne buldum? Arkadaşlar benim bir tane var zannediyordum. Yapraklarını atmışım. Lilacina çıkmış. Şunu sökerken iki yaprağını kırdım. Ben böyle Lilacina'yı görünce çok sevindim. Lilacina da çok tatlı bir e, pembesi olan tür. Şöyle bir Lilacina. Şöyle yapraklarını da koyacağım. Şöyle yavru yapsınlar yine dibinde. Bunu da bu tarafa dikeyim. Şuraya.
Evet. Da şöyle çevireyim. Hı. Lilacinayı da diktik mi? Şöyle güzel bir bebeğim var. Bu bebeği de şuraya dikeceğim. Şöyle deminki gösterdiğim e, şundan olabilir. O yavru. Yine bir tane şöyle güzel bir e, bilemedim. <laughs> Bu kim bilemedim. Ama çok güzel olmuş. Bunu da diktim. Yine bakın böyle yapraktan yine aynı şundan diye sanıyorum. Şuradan kıracağım arkadaşlar bunu. Bakın şöyle keselim. Köklenmiş zaten. Bebeği de olmuş. Ne yapıyorum? Hemen şöyle lilacının yanına değil de ne yapayım? <laughs> Şuraya dikeyim. Şöyle şuraya dikelim bunu da. Hı. Bunu da oraya diktik. Şöyle Elegance Blue'lar geçti elime. Elegance Blue'yu da şöyle diktim. Birkaç tane daha vardı. Şöyle, evet, komposta denk geldi ve eh, dikebildim. Şöyle. Şunu da şuraya dikelim. Şöyle onu da diktik. Şöyle minnak bebekler var. Bunları da şöyle iliştirmek istiyorum. Şurada olsunlar. Evet arkadaşlar, yukarıdan e, Giant Blue, ilk defa Giant Blue kestim. Yani kestim derken söktüm. Kesmedim. Giant Blue'lar harika türlermiş. İlk defa bu sene benim Giant Blue'lar e, böyle artık ne oldular? Ergen oldular. Bir tane orpet getirdim. Orpetimizi de buraya şöyle dikeyim ya. Şöyle dikeyim. Böyle ah, yaprağı gitti. Kafama göre orayı oraya dikiyorum. Ee, keyfime göre. <laughs> Şöyle monstruoz olmuş bir tane. Yani şöyle bilemedim, yaprağın e, yapısına bakılırsa bu e, Scheidereke. Bu Scheiderek Variegata. Onu da şöyle bir dikelim bakalım. Onu da oraya diktik. Şuraya da bir tane şunu dikeceğim. Yine kıyamıyorum. Bu aprikotları çok seviyorum. Şu rengin güzelliğine bakın. Verin güneşin bağrına bunu. Artık sonbaharda mis gibi renklenecekler. Bakın kromanın rengi de geliyor. Bir tane kromamız şöyle şurada olacak.
Şöyle güzel güzel renklensinler. Şöyle şuralara biraz toprak ilavesi gerekebilir. Şöyle bir tane daha şöyle e, ne, ne demiştim demin? Giant Blue Kristat. Bir tane şöyle bir güzellik dikmezsem olmaz. Ama seni şuraya köşe alacağım. Köşeye alacağım için yukarıdan e, bir tane şöyle alt yapraklarını temizliyorum arkadaşlar. Göstereceğim size şimdi. E, bu Runyoni Rose idi. Bakın Runyoni Rose yetersiz, arada böyle sıkışıkta kalınca ne oldu? Formu bozuldu. Buna bir form vermek için buraya alacağım. Burada bir güzel form yapsın. Çiçek sapını keseceğim sonra. Ee, çiçeği de çok tatlı, pembe gibi. Evet, bu Runyoni'yi buraya diktim arkadaşlar. O orada olsun. Bir tane Giant e, yok neydi? Gilvaret. Bildiğimiz Gilvaret'imiz burada. Bu da yapraktan kendi üretimim. Şöyle koymayacağım. Böyle şuraya dikeceğim bunu. Evet, şöyle oturttuk mu? Tamam. Bir tane de şöyle bir echeveriyem var. Bunu da buraya dikeceğim. Bu da burada olsun. Şuraya da şöyle e, şu bayağı dallı budaklı Clara'ları şöyle öbek olarak dikeceğim arkadaşlar. Öbek olarak şöyle dikeyim. Biraz büyüsünler, sonra bölerim onları ben. Heh, şöyle oraya da diktim. Siz görmüyor musunuz? Görmüyorsunuz tabii ki. Hı. Şöyle o köşeye diktim. Başka ne dikeyim? <clears throat> Şunları dikeyim. Şuradan ayak altından bir kalabalık kalksın. Şuraya şu renk katsın. Şöyle.
Ne kadar uzun oldu yine video bilmiyorum. Şunu da şuraya diktim mi? Bu da burada. Şöyle bir büyüye dursun. Yaprağını şuraya koyalım. <clears throat> Yine bir tane Clara kalmış şurada. Bunu da buraya diktim. Onu da diktik. Başka kaldı mı? Şuralardan bakıyorum. Şöyle şunu da dikeyim. Şey bu. Ee, sanki Blue Mist. Arkadaşlar. Sanki oldu gibi. Biraz pasaklılar. Pasaklıklarını dert etmiyorum. Şu minnağı da şuradan alayım. Yine bu da deminki diktiğim şu Echeveria'dan sanki. Şurada kenarda büyüye dursun. Şöyle şurada. Biraz bebek araları şimdi boş yerlere dikelim. Oralarda büyüye dursunlar. O da olmadı. Kopmuş, köksüz. Bir tane tombalak dikelim bakalım şuraya da. Vallahi yine güzel renkli bir saksı çıktı ortaya. Bu da mı? Clara. Clara'ları buldukça çok mutlu oluyorum. Renklenmeleri çünkü çok güzel. Şuraya dikeyim mi ya bunu da? Şurayı iliştiriveren mi? Hadi şurada olsun. Hadi bakalım. Güzel güzel geçinin aralarda. Şurada bir renkli gördüm de. Şu minnağı da dikeceğim arkadaşlar. Bunu da nereye diksem? Şuraya araya. Böyle dayanamadığım güzel, o kadar tatlı türler çıkıyor aralardan. Aa, kupit unuttum burada bakın. Kupit. Kupitimiz kalmış. Neyse, daha bir saksım var. <laughs> Ona da dikeceğim. Ne yapayım bunu? Bunu ne yapayım? Yok ya. Bunu başka bir saksıya dikeyim artık. Bu burada kalsın. Ama seni alayım ya. Şöyle minnak bebek. Sen niye şöyle kenara yine dikeyim. Burada bakalım. Büyü. Sen de şuraya şöyle heh, yat. Ay evet arkadaşlar. <laughs> Yine bir renkli saksı ortaya çıkardım. Bakın böyle oldu.
Nasıl oldu sizce? Rengarenk güzel bir saksı oldu. Şimdi bunu da balkona götüreceğim. Ve bunları sabahları böyle izlemek yine efsane olacak. Kışımız güzel geçecek inşallah. Bakalım ziraydonlar bizim kabuslarımız. Ziraydonlara da artık örtülerimizi, naylonlarımızı, her şeyimizi hazırlayalım. Ee, Kasım'da ziraydon olabiliyor. Hiç öyle Aralık, Ocak demeden Kasım'da ziraydon oluyor arkadaşlar. Evet, böyle. Ee, sulama yapmayacağım buna. Kompostum nemli, toprağımın üstü nemli. Ee, yağmurdan da koruyacağım bunu. Ee, yine birlikte e, dikimleri bitirdikten sonra bunlar da bir kendilerini o zamana kadar toparlarlar. Bakarız gelişmeler, büyümeler nasıl ilerleyecek. Hep birlikte takip edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.